Osmaniye'nin Bahçe ilçesinde yakıt tankerinin tıra arkadan çarpması sonucu meydana gelen kazada tır üzerinde bulunan sıfır kilometre on araçtan sekizi hasar gördü. Kaza önceki akşam saatlerinde Tarsus-Adana-Gaziantep otoyolu Bahçe ilçesi turnikelerinde meydana geldi. Sürücüsünün ismi öğrenilemeyen yirmi yedi R B iki yüz altmış üç plakalı tanker seyir halindeyken aynı yönde giden sürücüsü öğrenilemeyen kırk bir A E P altı yüz yirmi üç plakalı tıra arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle tır üzerinde bulunan sıfır kilometre on araçtan sekizi hasar gördü. Çevredeki diğer sürücülerin haber vermesi üzerine kaza yerine sağlık, jandarma ve kurtarma ekipleri sevk edildi. Olay yerinde ilk müdahalesi yapılan tanker sürücüsü Bahçe Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedavi altına alınan yaralının sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilirken tır sürücüsü ise kazayı yara almadan atlattı. Kaza nedeniyle kapanan yolda bir süre trafik kontrollü bir şekilde verilirken jandarma ekiplerinin kazayla ilgili soruşturmasının devam ettiği öğrenildi.